Ben Dedektif Foley, Ajan Fulbright lütfen. Telsizine bağlar mısınız? Bu acil bir durumdu.
Nedir? Hı? Bu anahtarlığa benziyor ama daha fazlası. Bunun adı sersemletici. Emekli bir denizcinin geliştirdiği bir ürün, çok ciddi bir şahsiyet. Gülümsediğini hiç görmedim. Hatta
Laboratuvara göre bu fiber parçalar kamyondakiyle aynı. Bundan bir fayda yok. Biraz da kum var. Muhtemelen terk edildikten sonra rüzgar yapmıştır. Rahatsızlığını anlıyorum. Sen adaleti arıyorsun, intikam değil. Yani bu katili çok istiyorsun ama o gördüğün adamla arasında sadece...
Sersemletici. Emekli bir denizcinin geliştirdiği bir ürün, çok ciddi bir şahsiyet. Gülümsediğini hiç görmedim. Hatta üzerine uyan bir pantolon bile giymiyor. Neyse. Şimdi diyelim ki bir araba hırsızı siz...
Tekrarlıyorum. Foley sersemi burada. Yakalayın. Açıldı.
Bir şeyler yapmalıyız. Yardım çağır.
Ha, tıbbi müdahaleye ihtiyacı var.
Acıyor mu?
Dokunma.
Geçirmeni sağlardım. Anladın mı? Dedektif Flint, artık sizin.
Gidelim Axel.
Ve yüksek performanslıdır. Yeni neslin istekleri doğrultusunda siz şehirliler için geliştirilmiştir. Yok edici 2000 cep telefonunuza, faks makinenize, hatta mikrodalganıza dahi uyumludur.
I keep trying to do the right thing.